Bir NFT satış sayesinde 86 dolar yatırarak 1500 dolar kazanma şansına ne dersin? Bu videodaki adımları uygulayarak Binance'ın, Animoca Brands'in, Sandbox'ın ve daha birçok yatırımcının yatırım yaptığı proje olan Mines of Dalarnia oyununda bir arsa sahibi olabilirsin. Peki nasıl mı? Herkese selamlar. Ben Bitcoin Bilir kanalından Ertuğrul. Bu videoda mükemmel bir NFT arsa satışından bahsedeceğim. Mines of Dalarnia daha önceden 2 adet daha arsa satışı yaptı ve üçüncüsüyle karşınızdayım. Önceki satışlarda satılan arsaların şu anki market değeri tamı tamına 1522 dolar. Siz de bu video sayesinde güncel fiyatlarla 87 dolar değerinde bir token'ı elinizde tutarak 3. arsa satışından alım hakkı kazanabilirsiniz ve Metaverse evreninde bir arsaya sahip olabilirsiniz. Satış detaylarına geçmeden önce bize destek olmak için videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Bu fırsatı kaçırmamak için hemen birlikte yapmamız gereken adımları sırayla gerçekleştirelim ve satışın detaylarına birlikte göz atalım. İşlemleri yapmak için kullandığım bütün linkleri açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi de bu satışa katılmak için fee ücretini hesaba katarsak minimum 100.26, yani düz hesapta 101 DAR token olması gerekiyor. Bu DAR tokenları borsadan MetaMask cüzdanımıza aktarıp ardından Mines of Dalarnia'nın sitesinde 3 Nisan'a kadar kilitleyeceğiz. Bu sayede arsa satış için bilet kazanma şansımız olacak. Videonun başında size 86 dolarlık bir yatırıma ihtiyacınız olduğunu söylemiştim ama DAR token'ın aniden yüksek fiyatlanmasından dolayı şu anda anlık olarak fiyatımız 94 dolara kadar çıkmış bulunuyor. Zaman kaybetmeden işlemlere başlayalım isterseniz. İlk olarak Binance Spot cüzdanımıza geliyoruz. Sonra sağ taraftan Withdraw yani çekme yerine tıklayarak kripto çekme bölümüne geliyoruz. Kripto çekme bölümüne geldikten sonra üst tarafta bulunan Bitcoin yerine buraya DAR token yazıyoruz. Zaten benimkinde otomatik olarak çıktı. Ardından adres bölümüne MetaMask adresimizdeki cüzdan adresini kopyalayarak buraya giriyoruz. Cüzdan adresimi de kopyaladım. Kopyaladım adresimi burada bulunan adres bölümüne yapıştırıyorum. Ardından son aşama olarak ağ seçmem gerekiyor. A'ya da BNB Smart Chain BEP20 ağı üzerinden gönderim yapacağım. Fee ücreti de gördüğünüz gibi 0.26 DAR, yani TL olarak fiyatı 3.70 TL'lik bir miktar fee ücretine gidecek burada arkadaşlar. BNB Smart Chain'i seçiyorum. Ardından emin olduğumu belirtiyorum ve aşağıya çekmek istediğim tutarı giriyorum. Benim minimum 100 DAR'a ihtiyacım olduğu için 100.26 DAR yazacağım ve işlemimi gerçekleştiriyor olacağım. 100 DAR'a ihtiyacımız olduğu için ben buraya 101 DAR yazacağım ve ihtiyacım olan DAR miktarını çekiyor olacağım. 101 DAR yazdıktan sonra sağ alttaki withdraw yani çekme butonuna tıklıyorum. Ardından seçtiğim ağın doğru olup olmadığını soruyor. Buna da onayımı veriyorum. İşlemim arka planda onay sürecindeyken size biraz satış hakkında bilgiler vermek istiyorum. Toplamda 2620 adet arsa satışı gerçekleşecek arkadaşlar. Şu anda 22 Mart itibariyle arsa almak için DAR token kilitleme işlemi açıldı.
Bu işlemi hemen bugünden yapmanıza gerek yok. Bilet almak için 27 Mart'a kadar darlarınızı kilitleyebilirsiniz. Snapshot'ların başlama tarihi 28 Mart ama siz işleminizi garantiye almak için 27 Mart tarihinden önce 100 darınızı kilitlerseniz garanti bir şekilde Snapshot'a katılabilirsiniz. Snapshot'ta 3 Nisan'a kadar devam edecek ve ardından arsa satışı gerçekleşiyor olacak. 100 değil 200 dar kitlerseniz ona göre bilet kazanma şansınızı artırabilirsiniz. 3 Nisan'dan sonra eğer satıştan bilet kazanamazsanız 100 dar token'ınızı olduğu gibi geri hiçbir eksilme olmadan alabiliyorsunuz. Bunu da önemli bir nokta olduğunu düşündüğüm için belirtmek istedim. Dar tokenlarımız MetaMask cüzdanımıza geldi mi diye kontrolü birlikte sağlayalım. MetaMask'e geldim. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi 100.74 adet DAR token'ım MetaMask cüzdanıma geldi. Artık arsa alabilmek için yapmamız gereken son adımlara geldik. Hemen hızlıca işlemlere devam edelim ve bu büyük fırsatı yakalamak için gereken adımları tamamlayalım birlikte. İşlemlerimi tamamlamak için Mines of Dalarnia'nın sitesine geçiş yaptım. Siz yine bu linki de videonun açıklamalar kısmında bulabilir ve kolaylıkla buraya erişebilirsiniz. Hemen buradan Connect Wallet diyorum ve ardından MetaMask cüzdanımı Mines of Dalarnia'nın arsa satışı bölümüne eşleştiriyorum. Evet, cüzdanımı da eşleştirdikten sonra DAR tokenlarımı kilitleme işlemini bu site üzerinden gerçekleştiriyor olacağım. Gördüğünüz gibi burada staking detaylarında kilitlediğim her bir DAR başına günlük bir adet ticket kazanabileceğimi söylüyor. Biz 100 tane DAR token'ı 28 Mart'tan başlayarak 3 Nisan'a kadar kilitli tutacağız. Yani toplamda 7 gün boyunca 100 tane DAR token'ımız bizim için 700 adet ticket kazanıyor olacak. Ve bu ticket'lardan eğer herhangi birisinden arsa satın alma hakkı kazanırsak bunu da 3 Nisan'dan sonra öğreniyor olacağız. Satışla ilgili gelecekte olan güncellemeleri kaçırmamak istiyorsanız Telegram kanallarımıza katılmayı da unutmayın. 100 DAR token'ım MetaMask cüzdanıma geldikten sonra burada aşağıda bulunan Deposit Tokens bölümünden Deposit diyerek burada gördüğünüz gibi zaten MetaMask'imdeki 100 darlık bakiye buraya da gelmiş oldu. Aşağısındaki Enter Amount bölümüne 100 dar yazıyorum. 100 dar yazdıktan sonra Approve diyerek 100 dar token'ımı buradaki havuza kilitleme işlemini gerçekleştiriyorum. BNB olarak fee ücretini de buradan onayımı verdim. Sonrasında işlemimin onaylanmasını bekliyorum. Approve işlemim onaylandı. Son olarak da deposit diyerek onaylarımı verdikten sonra 100 DAR token'ım buradaki bölüme geliyor olacak. Onay işlemlerim gerçekleşti ve burada Deposit Tokens yazan bölümde gördüğünüz gibi Staked Amount'un altında 100 darlık bakiyemi burada görüntüleyebiliyorum.
Eğer bu cüzdan içerisinde Uniswap veya PancakeSwap üzerinde DAR BNB veya DAR Ethereum LP tokenlarınızda bulunuyorsa bunlar da ekstra ticket kazanımı olarak karşımıza çıkıyor. Kilitleme kısmının sağ tarafında da gördüğünüz gibi şu anda hiç ticket'ım bulunmuyor. 28 Mart'tan itibaren, yani buradaki süreye göre 5 gün 15 saat sonra her gün bu 100 DAR token'ım için snapshotlar alınacak. Snapshotlar da ekran görüntüsü demek. Benim buraya 100 DAR kilitleyip kilitlemediğimi kontrol eden bir mekanizma arkadaşlar. Bu da blockchain altyapısında kayda alınıyor. Benim cüzdanımda 100 tane DAR token olduğu için her gün 28 Mart'tan 3 Nisan'a kadar 7 gün boyunca elimdeki DAR miktarı kadar ticket kazanıyor olacağım. Ve 3 Nisan'ın sonunda da her bir ticket'ım için bir tane arsa bileti kazanma şansım olacak. Eğer arsa bileti kazanırsam artık bir Metaverse'te arsam var demek anlamına geliyor. Son olarak belirtmek istediğim bir detay daha var arkadaşlar. 3 Nisan'dan sonra eğer arsa almak için bilet kazanamazsanız buradaki 100 DAR token'ınızı aynı şekilde buradaki deposit değil de withdraw bölümünden tekrardan MetaMask cüzdanınıza yollayabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.